Genişliği 5 metre olan nehir her iki kıyısında 8 metre ve 4 metre boylarında iki ağaç olduğu söylenmiş ve A noktasında bulunan bir kuş önce E noktasında bir balık alıp B noktasına tekrar geri uçmuş. Buradaki kısa mesafeyi bulabilmek için, alınan en kısa mesafeyi bulabilmek için EB doğrultusunun simetriğini alacağız DC'ye göre. Bunun simetriğini alırsam burada elde edeceğim bir dik üçgen olacak. DC'ye bir paralel çiziyorum. AD'nin uzantısını alıyorum. Burada yapmış olduğum işlem bu EB uzunluğunun simetriğini buraya almak. Diğer taraftan eğer DC uzunluğu 5 birimse DC'ye çizdiğim bu paralel sayesinde buranın da 5 birim olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda burası simetrik olduğu için BC uzunluğu 4 metre ise buradaki CB üssü de dersek buraya CB üssü de 4 metredir. 4 birimi karşıya taşıyıp buranın da 4 metre olduğunu söyleyebiliriz. Karşımızda oluşan şekil artık şuna dönüştü. Bir dik üçgen. Dik üçgende burası 8 artı 4'ten 12, burası 5 birim, burası ise A noktası, burası B üssü noktası. Simetri aldığımız yer şurasıydı. Şurası B noktasıydı. Ben buradaki BE uzunluğunu buraya taşıdığım için aslında hiçbir şey değişmedi. Buradaki dik üçgeni Pisagor bağıntısından uyarlarsak ya da özel üçgeni hatırlarsak 5, 12, 13 üçgeninden AB üssü yani bizim kuşumuzun aldığı yol 13 birim bulunur. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir. Soruda verilen katlanmış şekli öncelikle tekrardan geri açalım. Açtığımız zaman şeklimiz eski haline dönmüş olsun ve bu şekilde verilmiş olsun. Burada önemli bir bilgi var. AB AC'ye eşit, yani bu bir ikizkenar üçgen. AB AC'ye <coughs> eşitse burası alfa açısıysa burası da alfa açısı. Diğer taraftan katlama sonucu bu alfa açısı buraya ve aynı zamanda buraya taşınır. Yani şuraya da beta açısı dersem 2 alfa artı beta 180 derece, zaten ABC üçgeninde 2 alfa artı 180'e tamamlayan beta açısı olmalıdır. Yani burada bir paralel kenar görüyoruz. Çapraz açıları birbirine eşit çünkü burası da iki iç açının toplamından 2 alfa, burası da 2 alfa. Bu paralel kenar sayesinde KF kenarı x birim, katlama sonucu KF aslında FC'den geldi, burası x birim. Yine buraya da y dersem eğer burası da y olsun. Katlama sonucu aslında burası BD'den gelmişti. Y birimi buraya taşırız.
Burada bir kenarımız x artı y eşittir 30 birimde. Ama aynı zamanda bize bir eşitlik verilmiş. Yani 3FC eşittir AC. FC'ye x dediysek AC 3x olmalıdır. Yani y yerine 3x yazalım. X artı 3x, pardon AC tamamı. Çok pardon. AC 3x dediğimiz yer tamamı 3x. O zaman bu y'ye 2x kalır. Toplamda y'ye 2x yazarsam 2x artı x 30 ise 3x 30, yani x eşittir 10 bulunur. Doğru cevap C seçeneğinde verilmiştir. Şekilde verilen AB şehirleri arasındaki uzaklığı bulabilmek için buraya x diyecek olursak burada bir kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Yani x kare eşittir 30'un karesi artı 50'nin karesi eksi 2 çarpı 30 çarpı 50 çarpı kosinüs 120 diyelim. Buradan x kare eşittir 900 artı 2500 eksi 3000 çarpı kosinüs 120. Aslında kosinüs 120 eksi kos 60'a eşit. Eksi kosinüs 60 diyelim. X kare eşittir 3400 eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için çünkü eksi kos 60 eksi 1 bölü 2 olacaktır. Artı 1500 şeklinde yazabiliriz. X kare eşittir 4900. Her iki tarafın karekökünü alırsak x buradan 70 kilometre gelir. A ve B şehirleri arası uzaklık 70 kilometredir. Doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir. Soruda ön yüzü mavi olan bir dik üçgen ve ön yüzü mor renkli olan bir eşkenar üçgen verilmiş. Bunlar kenarları birbiriyle çakışacak şekilde yerleştiriliyor. Burada 30 60 90 üçgeni verildiği için 60'ın karşısı 12 kök 3, 12 kök 3 olacak şekilde birbiriyle çakışık kenarlar bu olacaktır. Diğer taraftan bu 30 60 90 üçgeniydi. Burası 30, burası 60'tı. Dolayısıyla burası da 60 derece olan eşkenar üçgeni de yerleştirirsek 30 dereceden geriye 90 dereceden geriye 30 derece kalacak. BCK üçgenine baktığın zaman K açısı da 90 derece olacaktır. Eğer KC X ise 30'un karşısı 12 ise 90'ın karşısı 2 katı olacaktı. O yüzden AC uzunluğu 24'tür ve AK'yı 24 eksi X kalacaktır. Burada dikten dik indirildiği için bir Öklit bağıntısı uygulanabilir. 12'nin karesi eşittir ilk parça çarpı tamamı demelisin. 12'nin karesi eşittir x çarpı 24'ten 144 eşittir x çarpı 24, x eşittir buradan 6 bulunur. Doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir.
Alanı 3 kök 3 santimetre kare olan bir ABC eşkenar üçgeni simetri ekseni boyunca kesiliyor. Simetri ekseninden kesiliyorsa AD uzunluğu burayı dik, BC'ye dik olmalıdır. Diğer taraftan A kare kök 3 bölü 4 ifadesi eşkenar üçgenin alanı 3 kök 3'e eşitse A kare buradan 12, A eşittir 2 kök 3 olarak bulunur. Yani bir kenarımız 2 kök 3 birim. Buradaki aşağıda ikinci şekli büyüterek buraya çizdim. Ve G1 ve G2 burada bulunan üçgenlerin ağırlık merkezi olmak üzere buradan geçen doğru parçaları bir kenar ortaya olmalıdır. Yani kök 3'e kök 3 iki eş parçaya bir kenarı ayırmalıdır. Kök 3'e kök 3. Diğer taraftan burada simetri ekseni boyunca kesildiğinden dolayı bu eşkenar üçgen 30'a 60, 30 60, 90 üçgenleri meydana gelmişti. A köşesi 30, B köşesi 60. Dolayısıyla diğer taraftan burası da dik olacaksa burası da 60, burası da 30 bulunur. Ve dikten kenar ortay indirdiğimiz için muhteşem üçlüye dayanarak buradaki ikizkenar diğer üçgenleri görelim. 30 derece 30 derece ise buraya 60 derece kalır. Yine 30 derece ise D köşesinin burası 30 derece, buraya da 60 derece kalır. Yani şurada oluşan üçgenimiz 30 30 120 derece üçgeni olmuş oluyor. Dolayısıyla burada şöyle bir ifade söz konusu. Aynı zamanda muhteşem üçlüden eğer buralara bir isim verirsek E ve F diyelim. DE kök 3 birim olmak üzere DE'yi 3 birime bölelim, 3'e bölelim. Kök 3 bölü 3 olacaktır. Kök 3 bölü 3'ün 2 katı ise köşeye yakın olan kısım olacak. Ağırlık merkezi 1'e 2 oranla burayı parçalar çünkü. Dolayısıyla bir kenarı diğer taraf da simetrik olduğu için aynı bulunacak. 2 kök 3 bölü 3 olan 30 30 120 üçgeni elde etmiş olduk. 120'nin karşısı özel üçgen kuralına göre kenarlarımızın kök 3 katı olmalıdır. Dolayısıyla 2 kök 3 bölü 3'ün kök 3 katı 3'ler sadeleşirse 2 birim olarak bulunacaktır. Bu bulduğumuz G1 ve G2 arası uzaklıktı. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiş.